Kapıya bakar mısın? Herkesin değişebileceğine inanıyorsan Arnavutköy Deniz Restoran'da seni bekliyorum. Ezel.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Bar Tezcan'ın bir rezervasyon var mı?
Var efendim, şöyle buyurun.
Sağ olun. Ali abi ne oluyor?
Başkasını bekliyordun değil mi?
Evet.
Tahmin ettim. Ama yine de nota yazmak istemedim ismimi.
Niye?
Bana da ona hazırlandığın gibi hazırlan istedim.
Ali abi tahmin ettiğim şey yapıyor olma ne olur.
Bahar. Ha, söyle.
Şarap alır mıydınız efendim?
Ali abi tamam, biz almayalım şarap.
Yok. Niye? Sen seviyorsun şarap. Kırmızı seviyorsun. Böyle biraz soğuk seviyorsun. Böyle tepsi gibi değil. Edepli edepli. Küçük kadehte seviyor küçük hanım. Fransız kabarnet seviyor. Çift sayılardan. Bardağın dibinde bırakmayı seviyor. Ama sakın almayın. Sonra kızıyor. Son yudumu kalkarken lüpletmeyi seviyor da ondan.
Siz efendim?
Uza.
Ali abi nereden biliyor?
Sonra masada zambak seviyor. Arada tırnaklarını yemeyi seviyor. Oje sevmiyor. Ama ancak öyle gizleyebiliyor. Utanınca hemen yüzü kızarıyor. Uykusu gelince gözü seyiriyor.
Ali abi.
Ali abin bugün yok. Kerpeten Ali ile beraber istirahat aldılar. Bugün Ali'yim. Seni ilk gördüğü anda sana tutulan Ali'yim.
Ali abi ne olur devam etme. Beni düşünüyorsan.
Her gün, her dakika, durmadan.
Beni utandırıyorsun. Ne diyeceğimi de bilemiyorum.
Evet de. Bak bana. Bu kaba saba cahil herif var ya. Eğer istersen bambaşka biri olur. Dünyayı yerinden oynatır. Eğer istersen. Yeter ki evet de.
Ali abi ben seninle beraber olamam. Sen bana aşıksın ama bu seni iyi biri yapmıyor. Sen insanlara kötü şeyler yapıyorsun. Seninle olamam çünkü sen kötüsün.
Bırakırım. Tövbe ederim.
Daha önce yaptıkların, nereye gitsen gelecekler peşinden. Benim de peşime takmak ister misin onları? Geçmişim olmalarını ister misin?
İstemem.
Seninle beraber olmayacağım Ali abi.
Kimle olacağım peki?
Gidebilir miyiz?
Garson bak buraya. Şarap getir. Sana diyorum lan, getirtme beni oraya. Yürü. Bahar. Bahar neyin var? Bahar. Bahar iyi misin? Bahar ne oluyor? Bahar.